Para da olsa, ilişki de olsa, bir eğitim de olsa aynı şeyi söylüyorum ve kendim için de ben hep buna bakarım. Eğer bir şeyi istediğinizi söyleyip o şeye sahip olamıyorsanız, bir iki deneyiminizi almak istiyorum. Ne hissettiniz alana girenler? Ebrar, bir şeyler söylemek ister misin? Senden başlayalım. Yukarıda ben çünkü ilk seni gördüm. Evet.
Tutmaya çalışıyorum ama evet, ben böyle yüreğim çatlayacak gibiydi.
Tutmaya çalıştın, evet.
Yani çok farklı bir ortamdı. Çok değişik, enteresan bir durum.
Bu kadarını inanın beklemiyordum hocam. Yani gerçekten çok beğendim. Çok benim için başka bir görüntü açıldı, yer açıldı, bakış açısı açıldı. Çok beğendim.
Kalkana kadar olmaz diye düşünüyordum. Yok ya, nasıl gireceğim? Olmaz herhalde ama kalkınca ben de Selin Hanım'ın babasını canlandırdım, Naci Bey'i. Naci Bey'in çocukluğunu gördüm, o sediri gördüm.
Ben hani çok hazırım, çok istiyordum, gelemedim dediklerinizi sadece sevgiyle dinliyorum. Bunların gerçek olmadığını biliyorum. Çünkü şunu biliyorum. Hala yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bu para da olsa, ilişki de olsa, bir eğitim de olsa aynı şeyi söylüyorum ve kendim için de ben hep buna bakarım. Eğer bir şeyi istediğinizi söyleyip o şeye sahip olamıyorsanız, onunla ilgili bir zorluk yaşıyorsanız, önünüze engeller çıkıyorsa ve gerçekleşmiyorsa, ister hastalık çıksın, ister kaza çıksın, kazaya geçirip bu eğitime gelemeyen de zamanında başka eğitimlerde oldu. Bu demektir ki arkadaşlar, bugün öğreneceğiniz özellikle ilkel beyninizde bununla ilgili bir direnç, bir blokaj, bir engel, yani istemeyen bir parçanız var. Şimdi burada 9 kişi Zoom'dayken bir kişi ısrarla sesi alamıyorsa gerçekten dönüp kendisine bakması lazım. Ben bunu yargı olarak söylemiyorum. Bunu çözerseniz zaten siz kişisel gelişimci olursunuz. Yoksa 40 tane eğitim alın. İster Reiki, ister kuantum, ister Access, ister Theta. Bu kaydı, bu bilinci oluşturmazsanız hepsi havada kalır. Karşı tarafa da bunu geçiremezsiniz. Çünkü o zaman hala diyorsunuz ki sorunlar var ve ben bu sorunlar yüzünden olamıyorum. Hayır, olmaya direnen bir tarafın var. Bu tarafın sorunları kendine çekiyor. Bunu oturtursanız inanın ufacık bir enerjiyle bile bir insanı dönüştürebilirsiniz. Çünkü bilirsiniz ki ya onun işte şöyle bir bakış açısı var, şöyle bir ya da benim evet bir engelle karşılaştım. O zaman acaba hangi tarafım, hangi parçam, hangi bakış açımla ben bunu hayat alanıma çektim? Hadi ben bunu nasıl düzeltirim dediğiniz anda o kadar mucizevi yardımlar geliyor ki, önünüz o kadar açılıyor ki hasta da olsanız bir gecede iyileşiyorsunuz. Ben de bunları yaşadım. Hani eğitime giderken mesela boğazım şişti. Ben kendi sürecimde ve ben anladım ki orada bir direncim var. Ama dedim ki ben sabaha kadar iyileşeceğim en sonunda ve ben buraya gideceğim arkadaş dedim. Gitsem orada bayılsam da gideceğim dedim. En kötü hastaneye götürürler, serum takarlar dedim. Gerçekten sabah uyandığımda hiçbir şeyim yoktu. Çünkü o komutu verdim kendime. Yani bunun benden olduğunu biliyordum. Hani demedim ki aa acaba üşüttüm mü, işte birinden mikrop mu aldım, ne oldu <clears throat> demedim. Alana girenler harikaydınız. Valla Ebrar'la biz yukarıda başladık. Şahane enerjideydi.
Sonrasında da öyle izlediğim her arkadaşınız çok güzeldi. Ebrar çıktı, şaşkınlıkla yerine oturdu. Hocam nasıl oldu ya bu şimdi dedi. Ama birebirdi yani orada o anda her şey. Bir iki deneyiminizi almak istiyorum. Ne hissettiniz alana girenler? Ebrar, bir şeyler söylemek ister misin? Senden başlayalım. Yukarıda ben çünkü ilk seni gördüm.
Anıl Hocam, sonra mı sorayım sorumu?
Ha, dur bir alalım şey daha sonra sorunu alalım.
Tamam.
Benim de var hocam bir sorum.
Tamam canım, alacağım, ikinizi de alacağım.
Tamam.
<clears throat> Yani hocam gerçekten böyle
Hem siz de dinlemiş olursunuz alana girenler ne hissetmiş.
Ayşe Hanım'ın ismini söylediğim anda zaten sahneye çıkınca bir heyecan olmuştu ama Ayşe Hanım'ın ismini söylediğim anda kalbim nasıl bir güm güm atış, aman Allah'ım, ben hayretler içerisinde kaldım.
Tabii.
Zaten hemen belirttim kendisine çok mu heyecanlısınız diye. Öyleymiş yani, dehşet bir ortamdı, bilemiyorum yani ben.
<laughs> Ay, çok tatlı.
Evet.
<laughs> Çok tatlı.
Ya içimden de yani müthiş şekilde ağlama hissi geliyordu. Yani tutmaya çalışıyordum siz.
O kadar ihtiyacı vardı ki Ayşe'nin ona aslında, evet, ağlamaya.
Evet, hani siz bile farkındasınız. Ben kendimi tutmaya çalışıyorum ama evet, ben böyle yüreğim çatlayacak gibiydi.
Evet. Tutmaya çalıştın, evet.
Yani çok farklı bir ortamdı. Çok değişik, enteresan bir durum.
Ve işte o <laughs> ay çok tatlı. Ama o bitirince o şifalandırdığını biliyor ya, o da çok büyük bir mutluluk getiriyor insana, değil mi? O şifaya aracı olduğunu görmek.
Evet, evet. Yani bir de şöyle hani yer değiştirdiğimiz anda karşıya geçtiğimde çok farklı, evet çok farklı oluyordum.
Bambaşka.
Yani çok enteresan bir durum.
Aynen, çok güzel.
Peki bize de geçti. Mesela ben de Ebrar'la birlikte ben de ağladım. Ama yani.
Hı hı. Tabii tabii, tabii ki geçiyor. Tabii ki. Bütün enerjiyi hepiniz her yerden hissedebiliyorsunuz. Zaten biz de alanı o şekilde kontrol ediyoruz. Herkese geçiyor enerji. Erillerimiz de girdi. Var mı başka söylemek isteyen? Nasıl bilinçaltına girmek ne hissettirdi? Esma söyleyecek. Söylesin.
Hocam Ebrar'ın karşısında ben vardım, babaydım.
Evet.
Acaba bir şey mi hissedemiyorum diye bir direnç mi gösteriyorum diye şöyle bir kaldım. Sonra Ebrar'la yer değiştirdiğimizde duygularım tamamen değişti.
Evet. Çünkü baba kendini, duygularını ifade etmeyen biriydi. Sen onun yerine geçince ifade etmediğin için zannettin ki ben hissedemiyorum. Halbuki söyledi ya, baba zaten ifade etmeyen biriymiş. Diğer tarafa geçince aynen hissettiğin duyguları konuşmaya başladı.
Evet, yani karşımda ağlarken yani ağlasın bana ne işte, o da önemli değil. <laughs> Orada sanırım benim işlemde ifadeden çok duyguyla başladı.
Evet, duyguyla başlar zaten aslında. Duygu gelir, sonra o kelimeye dökülür.
Tamam.
His gelir, bir titreme gelir vücudunuza, ürperti gelir, bir akış gelir. Sonra o yavaş yavaş kelimelere dökülür.
Arkadaşımı gerçekten tebrik ediyorum. Çok başarılıydı. Başarısı da bana yansıdı sanırım.
Hepiniz çok güzeldiniz. Yok gayet çok kimi gördüysem ki kalanları da videodan izleyeceğim. Herkes çok çok başarılıydınız yani. Tebrik ediyorum hepinizi.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Olur işte dedim ya, görüntü gelir.
Ekmek gibi dökülmedi. Mesela Selin Hanım'a bak girmiştim bu arada. Bununla hani direkt böyle direkt görüntü olarak geldi.
Evet işte duru görü yeteneği. Aha.
Hatta sonra biz görüştük. Baba falan tarif birebir falan aynı.
Ya.
Selin Hanım merhaba.
<laughs>
Öyle enteresandı yani görüntü olarak da.
Evet, duru görün demek ki daha açık senin de.
Ha, olabilir.
Aynen o dört işte o dört şekilde alıyorsunuz bilgileri. Daha da yaptıkça daha da açılacak. Ki ilk için muhteşemdi yani herkes için. Şimdi soruları alayım. Şeyda senden başlayalım, sonra Şefika'nınkini alalım. Ha bir dakika, bu bir daha söyleyecek. Melek.
Ben sadece hani ilk eşle ilgili çıktığımızda Şefika Hanım'ın eşi rolünde çıktığında daha doğrusu ifade etmek istiyorum kendi adıma.
Evet, çok güzeldi o da.
İnanılmaz bir alan. Yani ben başka alanlarda çalıştığım için de söylüyorum. Çok farklı bir alan. Çok beğendim. Bu kadarını inanın beklemiyordum hocam. Yani gerçekten çok beğendim. Çok benim için başka bir görüntü açıldı, yer açıldı, bakış açısı açıldı. Çok beğendim. Yüzüne bakamamak mesela çok enteresan geldi bana. Kafamı hiç kaldıramamak çok enteresan geldi. Boğazımın kilitlenmesi, yani işte ifade edememek, konuşamamak, yani çok hani o kişinin alanına girmek gerçekten çok ilginç ve enteresan bir duyguydu.
Değişik değil mi?
Çok değişik bir duygu yaşadım. Onun için de yani buraya katılan, gelen, işte size, burada çalışan herkese, hepimize çok güzel katkı olduğunu düşünüyorum. Kendi adıma da herkese ve sizlere çok teşekkür ediyorum.
Şifası katkısı bol olsun. Çok güzeldi.
Ben kalkana kadar olmaz diye düşünüyordum. Yok ya, nasıl gireceğim? Olmaz herhalde ama kalkınca ben de Selin Hanım'ın babasını canlandırdım, Naci Bey'i. Naci Bey'in çocukluğunu gördüm, o sediri gördüm. Yani o hala tüyler diken diken karşılıklı, evet. Sediri gördüm ve içten bir ses helallik iste.
Evet.
Helal etsin, helal etsin.
Orası çok etkileyiciydi.
Çok etkileyiciydi, evet.
Ve gerçekten hani kırgın vefat etmiş Selin babasına.
Hı hı.
O yüzden o helallik istiyorum baba dedi.
İstiyorum, evet.
Biz bilmiyorduk alanda, sorduk sonra.
Hı hı.
Öyle dedi. Sonra helalleştiler.
Çok ilginçti, evet, çok ilginçti.
Evet. İşte aynen duygunun aktarımı bu.
Ben de Çiğdem Hanım için girdim. Ama ben o kadar bir rahattım ki ben sanki babama içimde ne varsa saydırıyordum Çiğdem Hanım gibi. Aldım yürümüştüm.
Çiğdem'in dikliğini gördük alanda aynen sen de evet. <laughs> Çok iyiydi.
Yani yürüyorum ama hani babaya da yerine geçtiğimde de öyle bir his oldu ki. Hani sanki yani yerleşti, o da yerleşti.
Yerleştirdin değil mi?
Ben hatta kız kardeşime de diyordum ben kesinlikle giremem, oraya giremem diye ama acayip bir şekilde yürüdüm yani. Babaya doğru yürüdüm. <laughs>
Çok güzeldi, evet.
Değil mi?
Evet. Hep genelde ilk gün sorarlar yeni sınıflarda, hocam ya nasıl gireceğiz, nasıl gelecek, gelecek mi? Hep derim ki ya bir bekleyin, girince göreceksiniz. İşte girince de aynen bu şekilde anlıyorsun. Ya bunun nasılını çünkü bir tarifi yok. Gerçekten yok. Ne kadar istesek de o tarifi tam yapamıyoruz. İşte tamamen akışta olmak ve enerjiden ve alandan beslenmekle alakalı.
Bir kişinin elini tuttuğun an o kişinin hani o an ona sana sevgi ya da sinirliliğini hissedebilme şeyin var mı?
Hı.
Bana bir kişi öyle söyledi.
Elini tutmana gerek yok ki. Şu an
Ha, o an hayır şeye girmeden, hiçbir şey yapmadan, girmeden yine onu diyorum.
tam hiçbir şeye girme. Şimdi sen artık enerjilere giriyorsun ya. Şimdi şöyle olduğun yerden bana bak.
Hı hı.
Benim alanımda sana ne var? Zaten dedim ya, bilinçaltı iletişimi böyle olur.
Evet. Hı hı.
Bunu hissedersin.
Ha, hissederiz. Tamam.
Hissettiğinizde ilk hissedilen yargısız, sadece hissettiğinize bakıyorsanız, zihnen, düşüncenizden bahsetmiyorum ama.
Ha,
Çünkü ön yargılı olabiliyoruz bazen.
hı hı. Ya tabii ki.
Mesela sert biri, sert gözüküyor birisi, soğuk gözüküyor. Diyoruz ki ya işte ne kadar soğuk falan. Halbuki içi yumuşacık. O dışarıya kabuğu. Ama enerji alanına baktığınızda o içteki yumuşaklığı görebilirsiniz mesela. Sevgisini görebilirsiniz. Bunları otomatikman hissetmeye başlayacaksınız. Yavaş yavaş.
Teşekkür ederim.
Evet, yapa yapa, yapa yapa. Şu anda da hissediyorsunuz aslında, farkında değilsiniz. Çünkü o gözle bakmıyorsunuz. Yani hissedebildiğinizi bilmenin gözüyle bakmıyorsunuz. Yoksa yapmadan da hissediyorsunuz yani. Sistemin sizinle konuşma şekli bu. Sezgi ve enerji.